Merhaba arkadaşlar. Bugün sayılar teorisinden önemli bir teoremin ispatını yapacağız. Teoremimiz şöyle. Ebob A B bir ise o zaman Ebob A artı B, A eksi B bir veya iki olduğunu gösteriniz. Ebob A B bir ise arkadaşlar o zaman ne? E, Bezout teoreminden biz neyi biliyoruz? Bezout teoreminden Bezout teoreminden A X artı B Y eşittir bir olacak şekilde arkadaşlar ne vardır? X, Y tam sayıları vardır. Ee, biz neyi bulmaya çalışıyoruz? Yani bu bir yerde dursun. Mesela buna ne diyelim? Buna bir ifadesi diyelim. Bir de mesela bizim esas aradığımız şey nedir? Ee, Ebob A artı B, A eksi B. Ona da ne diyelim? Mesela Ebob A artı B ve A eksi B'ye de biz ne diyelim arkadaşlar? D diyelim. Ki burada D Ebob ne olması lazım? D her zaman nedir burada? D her zaman pozitiftir değil mi? Çünkü Ebob ne olamaz? Negatif olamaz. Şimdi e, Ebob A artı B, A eksi B eşittir D ise o zaman biz neyi, neyi biliyoruz? E, buradan ne diyebiliriz arkadaşlar? Buradan D böler nedir? D böler A artı B ve D böler nedir arkadaşlar? D böler e, A eksi B'dir. Şimdi e, D A artı B'yi bölüyor ve D A eksi B'yi bölüyorsa o zaman bunların neyini de böler? Lineer birleşimlerini de böler. Yani biz buradan neyi biliyoruz? Yani şu iki taraftan şöyle diyebiliriz değil mi? D böler A artı B çarpı X artı e, A eksi B çarpı Y diyebiliriz. Ee, buradan mesela e, X eşittir bir ve Y eşittir bir için ne olur? D böler A artı B artı A eksi B. Buradan da ne gelir? D böler iki A ifadesi gelir. Peki X eşittir bir e, ve Y eşittir eksi bir için ne olur? Buradan da arkadaşlar D böler A artı B e, ve A eksi B'yi eksiyle çarparsak eksi A eksi A artı B ifadesi gelir. Buradan da ne gelecektir arkadaşlar? D böler iki B ifadesi gelecektir. Şimdi D hem iki A'yı bölüyor hem de iki B'yi bölüyorsa o zaman ne yapacaktır? Ee, bunların lineer birleşimlerini de e, bölecektir. Dolayısıyla e, bunların lineer birleşimlerini de böleceğine göre o zaman ne olacaktır? Yani D böler E, D böler iki A ve D böler iki B ise o zaman D neyi bölecektir? D iki A X artı iki B Y'yi de ne yapacaktır? Bölecektir. Çünkü bunların lineer birleşimlerinin de ne yapması gerekir? Bölmesi gerekir. Peki biz buradan şöyle diyebilir miyiz? Ee, biz şuradan iki parantezine alırsak, yani D böler iki parantezinden A X artı B Y olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi e, biz ta en başta ne demiştik? Biziu teoremine göre eğer A ile B'nin EBOB'u bir ise, yani A ile B aralarında asal ise A X artı B Y'nin ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. A ile B'nin EBOB'unun e, işte A ile B'nin lineer birleşimlerinin bire eşit olduğunu biliyoruz buradan. E, dolayısıyla biz bunu bildiğimize göre şuradan ne diyebiliriz? E, A X artı B Y ifadesine A X artı B Y ifadesini bir olarak alabiliriz. Yani şuradan nedir? A X artı B Y ifadesi birdir. O halde burada ne diyebiliriz? D böler iki olur. E şimdi D böler iki ise e, buradan ne olur? D böler iki ise o zaman e, D nedir? D eşittir artı eksi bir ya da D eşittir artı eksi iki olur. Fakat biz EBOB'un ne olduğunu biliyoruz. EBOB'un pozitif olduğunu biliyoruz. Yani D'nin sıfırdan büyük olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla D ne olacaktır arkadaşlar? D eşittir bir veya D eşittir iki olacaktır. E, ki bu zaten biz D'ye de ne demiştik? D'ye de A artı B e, ile A eksi B'nin EBOB'u demiştik. Yani D burada neydi? D'miz burada arkadaşlar A artı B ile A eksi B'nin EBOB'u olarak almıştık. Hatta şöyle diyelim, D eşittir EBOB. Dolayısıyla e, D nedir arkadaşlar? bir veya ikidir. Bu şekilde ne yapmış olduk? İspatımızı tamamlamış olduk.